Özellikle bugünkü dernek satışlarıyla ilgili istersen senden başlayalım abi. Seni de gördük, oradaydın. Senin yorumlarınla başlayabiliriz.
Valla gitmeyen bir şeyler var kardeşim orada. Bir eksiklik olduğu su götürmez bir gerçek. Bir şey var. Bir şeyleri her şeye herkes bir şeyler yazabilir, söyleyebilir ama ben geneline bakarım. Sonuç olarak genel olarak bir başarısızlığımız var. Bundan hepimizin ders alması gerektiğine inanıyorum. Bir şeyleri biz daha paylaşımcı, biz tenkit etmekten çok yapıcı bir şeyler ne yapabilirizin peşindeyiz. Bizden kimse bir şey isterse, bir vazife isterse biz sonuna kadar seve seve elimizden gelen yardımları yaparız. Maalesef kimse bizden bir şey istemiyor, sormuyor. Herhalde gerek duyulmuyor. Ama biz buna inanmıyoruz. Biz burada yalnız ukalalık yapmak için söylemiyorum. Laf olsun diye de söylemiyorum. Bir şeyler ters gittiğini gördüğümü belki de başka gözlerde bunu daha iyi görebilir. Bununla ilgili bir geniş bir şey yapmamız gerektiğine inanıyorum. Söyleşi yapmamız gerektiğini, mütalaa yapmamız gerektiğini. Bunlar olursa daha güzel olur diye düşünüyorum. Bugün şu an ikramiyenin bile açıklanması şu an şeyde çıkan Atan kardeşimizin yayınladığı bir ikramiye artışı var. Bütçe şeylerinden almış bu bilgiyi. Bunun daha önceden açıklanması bile bugün bu satışa bir nebze faydası olabileceğini savunanlardanım.
Abi burada ben araya gireyim de açıklanmış dediğinden ne anlıyoruz acaba?
Yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum.
Ne anladık?
İnsanların önünü görmesi açısından, ikramiyeye çok güzel bir zam gelmesi açısından diye düşünüyorum.
Recep abi.
Recep abi, Eray abinin sesi geliyor mu?
Eray abinin sesi geliyor mu?
Ben duyuyorum şu anda. Recep abi beni duymadı galiba.
Ben herkesin sesi geliyor bana.
Eray abinin sesi geldi mi Recep abi sana? Bir soru sordu ama.
Yok. Yok, duymadım
Recep abi bu
Eray abi
herhalde.
Atağan'ın açıklamasından anladığınız zam oranı
çıkıp girersen.
Eray abiyi duymadım.
ne abi?
Bende bir sıkıntı var mı?
Eray abi sesin gelmiyor. Bir çıkıp girersen Eray abi. Recep abi bu arada ben bir araya gireceğim abi. İyi akşamlar bu arada herkese.
Tabii dinliyorum. İyi akşamlar kardeşim.
Abi bir ara başkanla oturuyordum böyle yoğun yoğun konuşuyordun. Bu organizasyonla ilgili mi görüşüyordunuz? Yani dikkat ettim çok yoğun konuşuyordunuz başkanla. Yan yana oturdunuz. Turgay Başkan'la. Bugünü mü konuştunuz?
Valla Turgay abiyle her zaman görüştüğümüzde yoğun olarak konuşmak istiyoruz ama maalesef Turgay abi seçildiğinden beri bizden de gerekli belki biz de gitmedik, tam dört dörtlük yanına konuşamadık. Hazır orada yakalamışken açıkçası anlatabilirim çoğu konuları da. Şimdi şeye gelmiş bu aygır, daha doğrusu baştan anlatayım. İkincisi ikramiyenin niye abi açıklattırmadınız dedim. Yani bize de haber verseniz hep birlikte bir baskı yapıp ikramiyenin açıklanmasının bu satışlara faydalı olacağını söyledim.
O da aynı şekilde doğru söylüyorsun dedi ama bir türlü beceremedik dedi. Artı şeyi söyledim. Ya bugün arkadaşlar hepimiz atçıyız, yanlış anlamayın. Biz kimseyi yermek değil. Ama şöyle bir durum var. Bugün ayın kaçı Murat?
18.
18 abi.
18'e. Ben Ocak ayında koşacağım yarıştan haberim yok.
12 gün sonra yarışım var ve ben yarışı bilmiyorum. 13 gün sonra pardon.
Hiçbirimizin yok kardeşim. Bunu yani lütfen dedik mi ya, ben aradım. İlgili abilerimizi de aradım. Dedim ki lütfen hiç değilse Ocak Şubat'ı yayınlayalım. Parasını koymayalım. Bunların şartları belli. Ankara'da imzada bu şeyler. Taslak. Ha, belli, bu değişmiyor.
Recep abinin sesi bana mı gelmiyor?
Kesildi kesildi Fatih.
Son anda kesildi Recep abi. Şu anda konuşabiliyorum ama.
Abi ben Recep abi aşağıya alayım. Recep abi tekrar yukarı çıkartalım çünkü çok fazla sesi gidiyor abi. Bu arada dernekle alakalı Fatih abi sözü sana bırakayım abi Recep abi gelene kadar. Sen ne düşünüyorsun?
Evet Fatih'im, her sene geriye giden bir organizasyon. Belli ki ciddi organizasyon eksiklikleri, bozuklukları var. Ve yani bu biline biline de bir türlü bir önlem alınmıyor. Yani ne bileyim bir arayış işine girilmiyor. Çok kötü bir organizasyon her anlamda. Zaten satış da olmadı hemen hemen. 5-6 tane satış var, yarısı geri döner muhtemelen. Satıcı alıcı yok diyor. Alıcı satıcı yok diyor. İlginç bir durum. Ne bileyim sunumuna kadar bir bozukluk var. Yani onu tweet de attım biliyorsun. İşte ahır meselesi. Sanki tay değil de ahır satıyoruz. İnanılmaz bir şey. Kimse de uyarmadı arkadaşları. Her tay geldiğinde işte Kocaeli'de ahırı var. Yok İzmir'de ahırı var. Yani bunu duyan yeni bir atçı sanacak ki Türkiye'deki tayların çoğu dışarıda kalıyor. Hipodromlarda yeri yok. Yani bu inanılmaz bir şey. Kimsenin uyarmaması daha da ilginç bir durum. Bunlar dikkatimi çekti. Yani
Abi bu noktada şeyi özellikle spiker arkadaşlar iki konuda eleştiride bulunacağım. Sizin de dikkatinizi çekmiştir. Kaan Kıynak sesi televizyona geliyordu. Yani Esen Hanım'la konuşurken arka taraftaki at sahipleri, alıcılar hakkında söyledikleri şeyi ben duydum. Yani
tabii tabii ben de çok duydum. Ben de çok duydum.
bu hoş değil. Yani duymayan arkadaşlar varsa açıp izleyebilirler. Hoş değil. İkincisi abi ben Daredevil'ın satışına baktığımda 25 bin doları duymaktan sıkıldım yani. 25 bin dolar, 25 bin dolar. Kim kaldırdı bilmiyorum. 400 bin lira pay sürüyor. Oradan Esen Hanım diyor ki işte bunun diyor aşımı bile 25 bin dolar.
Evet, evet.
400'e mi alıyorsun diyor.
Fatih'cim onu da yanlış söylüyorlar.
Ya,
Şu an <laughs> aşım 20 bin dolar.
Yani abi eleştirin bize ya.
Geçen sene 25'ti, bu sene 20 bin.
Eleştirin.
Evet.
Onu Türk parasına çevirmek bir defa sıkıntı aslında. Yani onu
Şimdi geçen seneki kurla bugünkü kur bir mi? Yarı yarıya fark var.
aynen öyle.
Bir de bu arkadaşlar biliyorsunuz burada at satışı oldu mu bu tayların yarışa girme hakkı falan var. O artık o yarış zarar veriyor. Sağ olsun bazı arkadaşlarımız, isim de vereyim ben. Elif Kaya ekürüsü sırf koşmak için oraya at yazıyor. O da olmuyor.
Kesinlikle 1 milyon versen satmayacak abi. O kesin yani.
Bunlar artık kalkmalı o zaman. O ne var? O zaman bu yarışı kaldırmamız lazım. Bu havuç artık zarar veriyor. Biz bunu ilk konulduğu zamanların şeylerindenim, duyanlarındanım veya destekleyenlerdenim diyeyim. Ama artık bu zarar veriyor. Niye? Adam sadece ne verirsen ver atına, sadece atını orada satış görmesini, işte %2'ye çıkmış, 1'di 2'ye çıkmış, onu ödeyip bu yarışı koşmak istiyor. O zaman da kaldıralım bu yarışı. Bu yarışın bir faydası yok kimseye demek. O zaman artık
Recep abi, orada ben bir ilk çıktığı dönemle ilgili bir fikirde bulunmak istiyorum. Ya, öncelikle de konuşmanın başına döneyim. Ortak noktamız atçılık. Başka ortak noktamız olmadığı çok belli olan durumlarda yaşıyoruz. Hani ortak noktamız atçılık olduğu için de buradayız. Şimdi abi şöyle söyleyeyim. İlk dönem bir fayda alındı. Birilerinden fikirler alındı. Hatta o dönem Coolmore'un da kuvvetli isimlerinden, hala daha kuvvetli isimlerinden bir tanesinden fikirler alındı. Ona göre tarihler belirlendi. Bu aslında değiştirilebilir bir konsepte sahip olmasına rağmen tarihlere dahi dokunulmadan yıllardan beri bu şekilde idame ettirilmeye çalışılıyor. Ya önemli olan burada aslında adapte olabilmek. Yani satışları düzenlerken adapte olabilmek. Devlet haraları, TİGEM satış düzenlediği zaman belli tarihlerde ilanlar vererek belli tarihlerde o taylarını satışa sunuyor. Ama İngiliz atı piyasasında her gün, her şekilde, her yaşta alışverişler olduğundan dolayı dernek bu konuda başarısız olmaktadır. Bundan da kaçınılmaz bir durumdadır bu. Bence burada sadece bir fikir olarak ben sunayım. Yurt dışına gidecek olan alıcıları daha önce durdurabilmek için birinci basamak bence Ağustos ayının sonunda bir kısrak satışı dair düzenlenebilir.
Teşekkür ederim.
Serhat kardeşime kesinlikle katılıyorum. Bir kere kısrakta olabilir. Bir de bu satışın zamanının ben çok geç olduğuna inanıyorum. Kasım ayında Amerika başlıyor. Onun arkasından çorap söküğü gibi İrlanda'sı, İngiltere'si, en son Fransa'sı geliyor. Ki bu sene Fransa'dan müthiş at alındı. Yani herhalde ulaşımın da ucuz olması en büyük etkenlerden biriydi. Müthiş bir kısrak satışı yapıldı. Patlama oldu. Şimdi atçı zaten parasının %70'ini 80'ini harcadı. Bu satış da bunun üstüne gelince tabii ki başarısız olma şansı kuvvetleniyor. Bakın bir konuda anlaşalım. Biz dernekler rekabet halinde olmak zorunda. Biz buradaki başarılı veya başarısızlık bizi hiçbir zaman rahatsız etmeyecek. Keşke başarılı olsa da biz bugün çok daha şey olsa. Ortada bir gerçek var, bir başarısızlık var. Bunu söylemekten şey yapmıyorum, icabet yapmıyorum.
Sıkıntı var, gitti gene ses.
Recep abinin yine sesi gitti. Eray abi, senin yorumlarını alalım abi. Recep abi tekrar davet ediyorum.
Ben de bu konuda aslında sevgili Fatih en başta en doğrusunu söyledi. Ben de organizasyon eksikliği olduğunu düşünüyorum. Organizasyon tam yapılamıyor. Bilmiyorum, belki benden kaynaklı ama benim gibi çok kişiyle konuştum. Çok kişiden duydum. Bir kere bu satışların başladığında müracaatları, aşamaları birçok konudan ben bu camianın içerisindeyim. Her aşamasında her yerde var olduğumu düşünüyorum. Takip de ediyorum. Ben birçok aşamada bilgi sahibi olamadım. Birçok şeyi görmedim, duymadım. Bir kere buradan başlıyor. Zaten şimdi aslında merak ettim, baktım derneğimizin işte bu da başka bir konu aslında, takipçi sayısına baktım. 1200 küsür. Burada her birimizin bireysel bundan fazla takipçisi var. Takipleşebiliyoruz. Ama başkanımız
Eray abi bu kadar kötü yönetilen bir Twitter hesabı olamaz yani. Kurumsal hesap olamaz.
işte devam edeceğim.
Bu kadar kötü.
Ben onu hoş bulmadığım için söylüyorum.
İnanılmaz gerçekten.
1200 değil. Yani 50 bin, 40 bin, 30 bin, en azından at sahibi sahipsi 5 bin, 6 bin. Buralarda buradan yani bir şey nerede yankı buluyorsa oradan gitmeliyiz. Biz at sahipleri olarak, antrenörler olarak, seyisler olarak yeri geliyor, yarışsever olarak bu Twitter'dan herkes sesini duyurabiliyor. Birçok konuda bir şeylere ulaşabiliyoruz. Başkanım bugün dedi ki oralardan yapmayın. Sosyal medya üzerinden, Twitter'dan, sohbet odalarından değil de bize bireysel ulaşın. Yani aslında atçıların burada birikmesinin ana nedeni bana göre bireysel ulaşamadığımız için. Belki onlardan kaynaklı değil ama Bir şekilde bir yerlerde bir hatadan kaynaklı. Yani yönetimsel, organizasyon bir şeyler yanlış gittiği için buralarda bu kadar güçlü olundu bana göre. Aslında bu gücün içinde yani derneğin bundan faydalanması gerekiyor. Buradan yapacağı bir duyuru çok daha etkili olur. Buradan söyleyeceği bir şey çok daha etkili olur. Talep ettiği bir şey çok daha etkili olur. Veya bizden hani oradan yapmayın dediğinde aslında buraya kulak verse, yani başkana da tenzih ediyorum, olabilir. Kötü şeyler de konuşan oluyordur mutlaka. Ona hitafen söylemiştir bunu ama çok iyi şeyler de konuşuluyor. Çok iyi fikirler de var. Burada çok akıllı insanlar var. Çok zeki insanlar var. Yönetmeyi bilen insanlar var. Hani bunların fikirleri de alınsa illa bir yönetim olması şart değil. Yani bugün bir Sakıp Sabancı'yla karşı karşıya oturduğunuzda tanımayan birisi ne olduğunu bilemeyebilir ama adamın yönetme problemi yok. Yönetmeyi biliyor. Ona göre insanlar etrafında biriktiriyor. Ona göre görevler veriyor ve koca Sabancı Holding oluyor. Bunun gibi binlerce örnek verebiliriz. Yani bir yere gel.
Eray abi.
Efendim.
Eray abi şimdi burası atçıların, burasından kastım odalar değil yani Twitter mecra olarak söylüyorum. Atçıların en yoğun olduğu yer burası. Bunu kimse inkar edemez. Ben derneğe şu eleştiride bulunabilirim. Bence Twitter'ı karşısına almaktansa yanına alsın. Şimdi tabii kesinlikle senin destekliyorum Eray abi.
Aynı şeyi söylüyorum. Aynı şeyi söylüyorum. Burayı kullanmayı bilmeli.
Bir de şu var. Eskiden abi iletişim mecraları gerçekten çok sınırlıydı. Yani tek taraflı bir monolog vardı. Diyalogtan korkmayalım. Şimdi şunu düşünüyorlar. Ben birkaç kişiyle konuştum. Ya şimdi çıkacağım diyor. Orada adam ters bir adam laf söyleyecek. Bu saçmalıklar zaman zaman oldu. Ben gördüm, şahit oldum. Ama yani buradaki bir insanın da yani paydaştan bahsediyorum. Bir antrenör, seyis, at sahibi ya da yarışsever. Buradaki insanın eleştirisini de yani dinlemek de kimsenin zoruna gitmesin. Yani eski iletişim yöntemi yok. Artık iletişim yöntemi biraz daha diyalog şeklinde, monolog şeklinde değil. Anlatabiliyorum sanırım. Yani o yüzden
Fatih, hatırlıyor musun? Bundan birkaç hafta evvel senin odanda bir şey söylemiştim. Bizim yine bu derneklerin eleştirildiği zamanda benim söylediğim bir şey vardı. Bizim asıl problemimiz bizim derneğimizle, bizim Jokey Kulüp'le bir iletişim sorunumuz var. Yani onlar kötü yönetiyor, o yönetiyor falan anlamında bir şey söylemiyoruz ama bir iletişim bozukluğumuz var, iletişim eksikliğimiz var.
Yani bizimle belki iletişime geçmekte mi sorun yaşıyoruz? Birbirimize derdimizi anlatmakta ama biz buradan sesimizi duyurabiliyoruz bana göre veya başka arkadaşlarım, herkes sesini buradan duyurabiliyor. Senin dediğin gibi burayı karşısına almak değil, buranın içinde olmak çok daha sağlıklı ve faydalı olacaktır.
Eray abi biz derneğin yani karşısında olma gibi bir ihtimalimiz yok ki. Biz hepimiz dernek üyesiyiz. İngiliz Derneği'ne de üyeyiz.
Parçasıyız bu derneğin biz.
Biz parçasıyız yani. Bizi bir rakip olarak vesaire falan böyle bir şey değiliz. Biz bir rakip değiliz yani. Biz ancak katkı sağlamak için konuşuyoruz. Bazı düşüncelerimiz insanları rahatsız edebilir. Yani olabilir bu ama yani düşünmek zorundayız. Ya bu zamana kadar zaten her şey muhteşem gitseydi şu an zaten dünyaca ünlü bir yarış takvimimiz olurdu. Ciddiye alınırdık. Biz bu seviyeye gideceğiz. Bir de şunu insanlar ihmal ediyorlar. İlerideki Türkiye Jokey Kulübü Başkanı, dernek başkanı burada, şu an burada sohbete dinliyor ya da konuşuyor. Biraz da böyle bakalım bence yani olaya. Evet Hakan Bey, buyurun.
Çok özür dileyerek bir söz almak istiyorum. Bence şahsi fikrim de bazı ekürleri dernek çok net bir şekilde destekliyor.
Evet Hakan Bey, bunu dediğinize göre bir şey söyleyeceksiniz.
Ya şimdi ben satışa girdim mesela.
Buyurun.
Yaklaşık 10-15 tane taya alıcıyım. Fakat hiçbirini alamadım. Bunun sebebi de yani tayları satmak istememeleri. Yazdırmayın. Belirli bir muamma bedeli koyun. Kimse uğraşmasın yani. Ben niye vakit kaybedeyim ki? Satmayacağın tayı koyma arkadaş. Mesela az önce bir arkadaşımız çok güzel bir şey söyledi. 300, 350, 400. Evet, o taya teklifi veren bendim mesela. En sonunda atın sahibi kendi teklifi verdiği için çekilmek zorunda kaldım. Niye? Ben 1 milyon da versem tayı vermeyecek çünkü.
Bir şey soracağım. Serhat ya da işte yurt dışındaki <clears throat> alım yapanlara da bu at sahibinin kendi pey verme olayı ya da at sahibinin beraber geldiği arkadaşının pey verme olayı normal mi? Var mı bu yurt dışında?
Ya Bertu, oradaki tamam da oradaki sistem çok uzun zamandan beri, yıllardan beri yapılıp geleneksel hale gelmiş olan bir sistem olduğundan dolayı bizim buraya biz onu adapte edemiyoruz.
Kendi adına.
Bir de az önce bahsedilen tarihsel konular falan. Yani şöyle bir durum oluyor artık. Gerçekten şimdi az önce Hakan Bey bağlandı söyledi. Gerçekten at almaya gitmiş.
Dernek satışlarına gitmiş birisi. Az önce söylediğim konuyu da unutmamak gerekir. Arap atı satışları yılda belli tarihlerde düzenlenir. Onun haricinde de gidip Tigem'den ben şu tayı alayım mı, bu tayı alayım mı falan filan gibi özel tekliflerle kolay kolay at çıkaramazsınız. Ama İngiliz atçılığında bu piyasa serbest piyasa olduğundan dolayı insanlar belli bir yaş oranlarında, belli bir yaşlarda, belli dönemlerde satışlar yapıyorlar. Şimdi onun karşılığında alan kişiler de o atları aldıktan sonra onlara ahır yazıyor, ekip hazırlıyor, belli bir düzenin içerisine giriyor bu insanlar. Bu düzeneğin dışarısında kalan bir tarihte satış düzenlendiğinde artık orada satışın sunulan atın yanlış reprezesinden tut da söylenen kelimenin yanlışlığına kadar birçok şey artık rekabet dışı kalıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani senin devamlı satış yapabildiğin bir ortamda bir satış organizasyonu düzenlendiğinde o atlar herhangi bir elekten geçmiş gibi bir statüye bürünüyor. Aslında ana konu budur. Yani atların, oraya gelen atların herhangi birisinin göz skalasından, röntgen skalasından geçip geçmediği konusunun giderilmesidir. Bu çok zor bir ihtimal. O yüzden burada aslında dernek başarısız olmaktadır. Dernek bunu tarih değişikliğiyle değiştirebilir. Bakın bu İrlandalıların bize konsept olarak getirdiği bir satış organizasyonudur. Ve kendi tarihlerine göre bunu senin para harcayıp harcamama durumuna göre belirlemiş oldukları bir konsepttir bu. Bu Kur'an ayeti değildir. Bu değiştirilir arkadaşlar. Sen bunu Ağustos ayına alırsın ve o Daredevil tayını Ağustos ayında istersen satarsın. Ya da sen bunu Şubat ayına alırsın. O Daredevil tayını sprint yaparken alıcıya gösterir ve satarsın. Fakat yine bak orada tekrar şunu söyleyeyim. Burada tek başına bütçe ne ki dernek satış düzenlemek için, yani her yerde derneğe bugün bütçe ver. De ki her yerde git satış düzenle, sana bu kadar bütçe de her yerde satış yapsın. Her gün satış yapsın.
Evet. Serhat abi.
Şimdi bütçesi, buyur Fatih, hani tek başıma alıp sazı gitmeyeyim ama.
Evet. O abi şey diyecektim. Hani diğer konuşmacıların da tek tek fikrini alalım abi. Ondan sonra işte biliyorsun bana atılan mesajları, yanlış anlaşılmaya sebep vermeyelim. Yoksa